Soru 14. Aşağıda açılım verilen küpün yüzeylerinin her birine birer doğal sayı yazılmıştır. Ahmet açılım verilen bu küpleri oluşturup her ikisini aynı anda havaya atıyor ve üst üste gelen sayıları not ediyor. Buna göre üst üste gelen sayıların aralarında asal olma olasılığı kaçtır? Kırmızı küpte diyelim ki üst üste 6 geldi. Arkadaşlar şu küpte 6 ile aralarında asal olan yok. 6 ile yok arkadaşlar. 12 geldiğini düşünelim. Arkadaşlar 12 ile aralarında asal olan yine yoktur arkadaşlar. 3'e bakalım arkadaşlar. 3 ile aralarında asal olanlar hangileri? 3 ve 2, 3 ve 8, 3 ve 20 var arkadaşlar. 3 ve 10 var. Bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Buradan 4 tane gelecektir. Aralarında asal olanları aradığım için. Daha sonra 7'ye bakıyorum arkadaşlar. 7 asal bir sayı olduğu için 7 hepsiyle aralarında asaldır. 7 ile 6 tane durum vardır arkadaşlar. O zaman şuraya 6 yazalım. Daha sonra arkadaşlar 11'e bakıyorum. 11 de aralarında asal olduğu için arkadaşlar yine 6 tane durum vardır. Yani çünkü 11 asal bir sayıdır. Asal sayılar tüm sayılarla aralarında asaldır arkadaşlar. 6 tane de buradan geliyor. 17'ye bakalım. 17 de asal bir sayıdır. 17'nin durumu da 7 ile 11 ile aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da 6 tane durum gelecektir. Toplam durum sayımıza bakıyorum. Bunları topladığımda 22 gelecektir. Şimdi tüm duruma bakalım arkadaşlar. Kırmızıdan üst yüze 6 geldiği zaman maviden üst yüze herhangi bir tanesi gelebilir. Dolayısıyla buradan 6 durum gelir. Yine aynı şekilde 12 geldiği zaman 6 durum, 3 geldiği zaman 6 durum, 7 geldiği zaman 6 durum, 6 durum ve 6 durum arkadaşlar. Toplamda toplam durum sayımız 36 olacaktır. İstenen de arkadaşlar 22'dir. Sadeleştirdiğimde 11 bölü 18, yani cevabımız B şıkkı.